Herkese tekrardan merhabalar. Ben Barış Mercan. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ı sizlerle birlikte oynayacağız. Ama fakat Among Us'ı troll amaçlı yapacağız. Mesela ıı, ne yazalım? Kendimizi fake yapmalıyız. Ama fake yapmayalım ya. Barış Mercan yapalım. Pink Game Cemre'ye mi girsek? Cemre'ye girdik. Üç tane şey üst üsteydi. Kahverengi, mor çok fazla geliyor bana imposter'da. O yüzden kahverengi almışlardım. Siyah geldi. Siyahı alsaydım keşke ama tü başlat. İşte bu imposter. <laughs> Lan çıkma çıkma çıkma. Evet Cemre gel şimdi kanka. Double kill, double kill hadi. Double kill hadi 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 hadi. Şu bir. Kanka koş run. <laughs> Ya çok çabuk bitti ama böyle olmaz ki. Kahverengi benim rengim ondan sonra. Hızı fazlalaş fazlalaştır. Az. Az yazdım. Kask lazım, kask lazım, seviye üç, kask lazım. Start. Cemre başlatsana. Cemre start yazalım. Biriniz çıkın demiş.
Kuzenim gelemiyor. Vi- videodayım değil mi? Videodayım diyeyim. Videodayım dedim. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Oyunun sahibi oyundan çıktı. Ee, o yüzden şeydi bana doğru geldi yani. O yüzden hadi impostor hadi. Bu kadar basit. Lan çıkmayın. Donald T R bizim bizim ülkemizde Trump diye birisi yok. Seni keserim. Seni kestik. Start. üç impostor da zor ya. İşte bu ya. İşte bu ya. İki kere impostor, iki kere üst üste impostor oldum. Bu kadar basit. Donald T R geldi. Hadi impostor. İnanmıyorum. Bence ben şok. Ben üç kere impostor oldum. Ben şok yani. <laughs> Aa, ara sıra sende, al sana. Hoş. Şıplop. Girdim şimdi. Şuradan çıktım. Birisini daha kesmeliyim. Win. Nerede bu adamlar ya? Red Imposter. Impostor. Red Imposter. Remain. İşte bu ya. Aha ne oldu lan? Türk müsün dedi. Evet dedim. Ver kırmızıya. Gözümün... Ne? Ya üç kere impostor olmuştum. Böyle de olmamalı ya. Devamı gelmeliydi. Start etmişler.
Bu oyunda çok terbiyesizler oynuyor. Bunu anladım ben yani. Start baby. Start. Bir, bir, iki, üç el daha oynayıp oyunu bırakacağım. Zaten altı dakika olmuş. Start. Başlat. Başlat. Hadi imposter. dört kere üst üste. Olamadım ya. Yani üç kere oldum. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bundan daha fazla videosu, bunu Among Us'ta daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup beğenirseniz gerçekten çok sevinirim ve kendinize çok iyi bakın ve bay bay.